Evet sevgili dostlar, dışarıda gördüğünüz gibi Mart 26 2021 ve inanılmaz kar yağıyor. Bu da Mart ayında benim ayak bastığım kar. Şimdi içeri geçelim. Burada keçilerimiz bakalım ne yapıyor. Burada çayırlarını, otlarını yiyorlar. Şöyle geçelim. Buradan yavaşça ilerliyoruz ve şimdi esas şu tatlı oğlaklara sizi göstermek istiyorum. Bunlar da daha önce doğumunda benim şahit olduğum oğlaklar. Bu vesileyle söylüyorum. Dünya üzerinde doktorların da ifadesiyle kuzu ve oğlak etini lütfen yağı ile beraber yiyiniz. Keçi etinden ve koyun etinden de şaşmayınız. Bu bana ait bir cümledir. Uygulayan olabilir, karşı gelen de olabilir. Ama ben öyle olmasından yanayım. Ama karda oğlaklar da bakın çok güzel oynuyorlar.